Evet, aracımızı kiraladık. Şu an sürmeye başlıyoruz. Biraz gezintiye çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde Kıbrıs'ta araç kullanmaya başladık. Evet. Kemer atmaya başladık. Burada soldan devam ediyoruz. Araç trafik soldan işliyor. Şöyle biraz dolaşalım bakalım. Evet, şu an gidiyoruz ama nereye gideceğimiz belli değil tabii. O şekilde devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Abicim ya bunun göstergesini ben anlamadım. Bunda benzin var mı yok mu emin olamadım ya. İşte mi bu?
Benzin yok. Sıfır dedi.
Yok değil mi?
Sıfır dedi.
He, tamam. Bir 50 TL'lik atalım abi. Evet arkadaşlar, plaja geldik şimdi. Plajda.
SJ Cam'le beraber denize gireceğiz. Bakalım inşallah su almaz. Evet. Görüntü nasıl bilmiyoruz da. Bakacağız. Oo. Su güzel. Oo. Akşamın 7'sinde denize giriyoruz ya. Böyle bir şey yok. Oo, gayet güzel. Çok güzel. Evet. SJCam'le ilk deniz şeyim. Evet, kaydımız devam ediyor hala. Baktım su almış mı, bir şey olmuş mu diye, olmamış. Evet. Girne Belediyesi'ne ait halk plajındayız. Dalgalar felaket yalnız.
Aracı da üst tarafa bir yere bıraktık. Şöyle kameranın tam gördüğü bir yer var. Oraya bıraktık. Akşamüstü dedik bir deniz keyfi yapalım. Gençler siz de misafir mi geldiniz buraya? Misafir mi geldiniz, burada mı yaşıyorsunuz? Ha?
Nasıl yani?
Bugün mü geldiniz? Yani misafir misiniz burada yoksa burada mı?
Yok.
Ha çalışıyorsunuz, tamam. Ben yabancıyım dedim, <laughs> bir şeyler öğreneyim. Baktım en yakın halk plajı burası, baktım en yakın değil mi? Diğerleri paralı mı?
Normalde paralı da. 5'ten sonra serbest yani. Burası da normalde pahalı.
Ha. Nasıl?
Neredesin?
Ben mi? Ya aslen İzmirliyim de İstanbul'dan geldim. Hoş bulduk.
Gel gel oğlum gelsene.
Buraya gelmek isteyenler Girne merkezden yaklaşık bir 10-15 dakika araçla geliniyor. Girne'ye en yakın plajlardan biri diye tahmin ediyorum. <coughs> Çok iyi rüzgar var ve hava şu an çok iyi ya. Hava 10 numara. Akşam 7 olmasına rağmen deniz suyu 10 numara. Hava çok güzel. Yani burada bir en az 8'e kadar falan bile girilir denize yani. Oo, dalga geliyor. Oo. Felaket vurdu sırtıma. Ah. Oo. Oo, oo, oo. Süper dalgalar geliyor ya. Oley.
Suyu... O tarafta jet skiler var. Vallahi su çok güzel, hiç çıkmak istemiyorum. 10 numara su var yani. Oh. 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 Oy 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 oy. Böyle çok güzel bir dağ manzarası var. <coughs> Arada dalgalar fena vuruyor. Dediğim gibi bazı şeylerden kazık yedik ama işte ilk gelmenin şeyi, ilk gelmenin tecrübesizliği. İnşallah yıllar sonra bir daha gelirsek biraz daha tecrübeli oluruz. Büfe kapandı mı ya? Allah Allah. Dur bakayım. Güzel. Deniz suyu 10 numara ya. Deniz suyu çok güzel. Deniz suyu 10 numara. Oh. Böyle sırt üstü. Sırt üstü yatıyorum.
Evde kalmışsan git okul oku. Geri zekalı. Ne işin var?
Şu büfe kaçta kapatıyor hacı biliyor musun? Ha. Siz burada çalışıyorsunuz değil mi?
He?
Burada çalışıyorsunuz. Ha burada değil.
Girne'de.
Ha Girne'de. Ha burada deyince ben de bu plajda.
Yüzmeyi biliyor musun?
Aynen. Buradan normalde ben araç kiraladım da dedim bak bulamam bir şey. Minibüsler geliyor mu bu tarafa?
Geliyor geliyor, beraber gideriz.
Geliyor değil mi? Yok ben araba var. Hatta ben sizi götürürüm. Sıkıntı yok da.
Nerede kalıyorsun? Girne'de.
Ha Girne merkezde butik diye bir otel var. Butik.
Evet evet.
Orada kalıyorum. Ya dedim ki araba kiralama sebebi şu yakın mesafe değil de uzaklara falan değil mi? Biraz sıkıntı.
Aynen iyi olur.
Ne o uç taraf falan var mesela. Burun kısmı. Mesela Lefkoşa, Gazi Magos'a.
Mağaza,
Ha, oralar değil mi? Araç gerekli oralar için.
Gele.
Sıkıntı oralar. Dedim yarın sabahtan 9-10 gibi kahvaltı yapıp bir çıkarım. Akşam 6'da vereceğim çünkü arabayı. Bayağı bir.
Kaç günlüğüne kiraladın?
Ya bir günlüğüne kiraladım mı? Biraz pahalıya kiraladım. Bir 300 falan çektiler. Herhalde 3
Niye o kadar çekti?
ucuz da bir günde kiralasan, 3 günde kiralasan aynı parayı alıyorlarmış. Ben de artık yapacak bir şey yok dedim. Batan balık yan gider hesabı artık <laughs> 3'e 5'e bakmıyorum.
Tatile mi geldin?
Ha geziyorum ben normalde motorla geziyordum. Motoru buraya getirmedim ama getirmediğime pişman oldum yani. Ama pasaport çıkarmam lazımdı önce. Araçla gelirken ehliyet var.
Bura mı?
Yo fark etmiyor, oranın ehliyeti burada geçiyor zaten. Pasaport çıkarmam lazımmış önceden. Ben dedim gitmem diye şey düşündüm. Pasaport çıkarmadım hiç. Ama bir dakika gelişte motorla geçerim yani. Araç burada sıkıntı.
Araç uzak yerlere iyi.
Ha uzak yere dolaşacağım ya, komple Kıbrıs'ı dolaşayım diyorum. O yüzden. Bu saatlerde ben soğuk olur zannettim ama şey iyi yani, gayet iyiydi. Su gayet.
Yok soğuk olmaz da dalga işte. Böyle havalar.
Dalga şeyde de vardı. Ben 2 saat önce tam limandaydım. Orada bayağı dalga vardı hem de yani. Tam Girne'nin merkezi var ya, Atatürk heykelinin olduğu yer. Orayı gezdim aynen. Ben de sağda solda çekim yapıyorum böyle. İşte motorun kaskında da var böyle takıyorum. Kaska da takıyorum bunu. Aparatı var. Böyle bakıyorum işte, çekim yapıyorum. Güzel. İşte sabah geldim, yarın akşam döneceğim. 2 gün.
Biraz ya.
Az da ben her yerde çok kalmıyorum öyle. Maksimum her yerde bir gün kalıyorum da buraya bakma geldim, burası hani 2 gün olsun hesabı. Çünkü bayağı bir burası geliş gidiş şeyli zor biraz. Motorla geldim İstanbul, Ankara, Kapadokya, ondan sonra Urfa, Antep, Adana öyle.
Geze geze geldiniz.
Ha, geze geze geldim. Şimdi ayın 9'unda çıktım yola. Bugün ayın kaçı?
Vay be.
15'i mi?
15'i.
Ha, bir hafta olmuş.
Ne iş yapıyorsun abi?
Güvenliyim.
Yani.
Ha, İstanbul'da güvenliyim.
Maaş durumları ne kadar oldu abi?
Şu an 4000 civarı. 4000 civarı da şey kesiyorlar. Vergi kesiyorlar şimdi. Vergi şeyi başladı. Temmuz, Haziran'dan Temmuz'dan sonra 150'den başlıyor. 100, 150, 200 öyle artıyor gidiyor. Devlet vergi kesiyor. Maaşımız yüksek diye seviniyoruz da. <laughs> Otele de 170 verdim de bilmiyorum. Baktım baktım o fiyattan aşağı yok hiç. Kahvaltı dahil.
Kahvaltısı işte onlar ucuz oluyor. Kahvaltı falan veriyorlarsa pahalı oluyor.
Ya kahvaltıda 10-20 lira falan oynuyormuş. Fazla bir şey yok. Bir yere sordum 150 dedi. Kahvaltı 160 dedi. Pek beğenmedim orayı. Gene o cadde üzerindeydi. Baktım bu butik otel rakam olarak da şey değil. Çünkü biri 200 diyor, biri 250 diyor falan filan. Baktım.
O butik otel caminin o tarafta mı? Cami var mı oralarda?
Şeyden içeri giriyorsun ya. Limandan içeriye doğru giriyorsun ya. O bir cadde, Ziya bilmem ne caddesi var orada.
Evet.
O cadde üzerinde.
Ha, aynen aynen bildim. Ali İbrahim sofrası ben de. Beklerim.
Öyle mi? Halil İbrahim sofrası.
Evet.
Şey var mı sizde şeftali kebabı?
Şeftali.
He. Şef Ali mi diyorlar, şeftali mi diyorlar? Öyle bir buraya özgü bir kebap varmış ya.
Ondan yok herhalde.
He.
Var mı?
Şeyde sordum. Tam limanın orada bir tane yer var, güzel bir yer var. Sordum. Önce 60 liste fiyatını çekti, sonra dedi ki içecekle beraber 55'e veririm sana falan dedi.
Pahalı şeftali kebap.
Pahalı ama buranın şeyini dedim, buraya özgü bir şeyim yani. <laughs>
Yediniz mi?
Yok daha akşama belki yerim. Veya yarın akşam.
Nerede yapıyor şeyi? Karşıda şeftali kebap.
Uf, bir şey ısırdı beni.
Şu anda vardı.
Bilmiyorum, bir şey battı sanki de.
Şeydir belki yoktur.
Ha. Sen buranın yerlisi misin hacı? Değilsin değil mi?
Yok, Pakistan'da.
Pakistanlı mı?
Bakalım.
Bangladeş. Ha, sizle beraber mi çalışıyor?
Evet, aynı yerde çalışıyor.
Ha, iyi, Türkçe biliyorsun. Az mı?
Mecbur öğrenecek.
<laughs> Bir tane otele girdim dedim ya işte. 150 çekiyor kahvaltı. Bir baktım kız şeyli. Hindistanlı mı o tarafında bir yerde baktım. Türkçe konuşuyor ama 4-5 senedir burada yaşıyormuş. Otelde hoşuma gitmedi zaten. Havuzlu mavuzlu bir yer var. Ne yapacağım dedim havuzu yani içimden. Ha, denize giderim gelirsen. Havuz her yerde var.
Ay. Sizin mekanda ne var?
Adana var, tavuk şiş var.
Ha, Halil İbrahim sofrası.
Full kebap var. Karışık kebap.
Baktım şeyler pahalı. Tavuk döner 18 lira falan yazmışlar burada. Bizim tavuk döner ha?
Abi tavuk var.
Tavuk dürüm yani bizim İstanbul'da 8-10 liraya aldığımız şeyi 18 lira yazmışlar burada.
Evet, burası çok pahalı.
Bildiğin adi tavuk dürüm ya. <laughs> Allah Allah. Şeyi sordum. Dedim ya o şeftali kebabını sordum ya da bira dedim 14-15 lira. E dedim İstanbul'da da 14-15 lira. Burası ucuz diye geldik dedim <laughs> buraya. Bakkalda şeyde marketten aldım 7 lira. Altı, o yüksek alkollü var bir tane Efes'in. Siz kaçta çıkacaksınız buradan?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, bir soralım.
Ha tamam şey yapın. Siz çıkınca söyleyin ben de beraber bırakırım sizi olmazsa.
Tamam abi.
Problem yok. Hem mekanını falan görürüm.
Dükkanın bir yanında da Öztep Dağı var, biliyor musun?
Öztep.
Öztep.
Yok bilmiyorum, bugün geldim daha. <laughs>
Tamam gösteririm ben size, orası yapıyormuş arkadaş söyledi.
Yapıyormuş mu? Ha iyi.
Orası daha iyi bence.
Kıyı kesimi olunca denize yakın hemen fiyatı yükseltiyorlar.
Burası şey çok ya abi.
Turist mi?
Turist bir de şey
Zaten ben Türk olduğuma şey yapınca biraz bir şey yaptı, fiyattan kırdı yani bayağı bir.
otel motel olunca böyle kaçma falan yükseliyor.
Kasinoyu da sordum bir tane. O merkezde yine bir kasino vardı. Otelin kasinosu.
Evet.
Dedim nasıl olacak falan. İlk başta terlikleri gör. Dedi terlikle girmek olmaz dedi. Neyse ayakkabıyla gelirsin dedi. Kart veriyoruz dedi. En az 20 lira yüklüyorsun dedi. Makineler de 50 kuruş 1 liraymış öyle de. O slot makineleri herhalde. Dedim deneyeyim hani kazanacağımdan değil de ama şey olsun.
Ama işte
Geldim <laughs> kumar oynadım <laughs> Kıbrıs'ta.
bütün ünlüler hepsi geliyor buraya kumar oynamaya.
Değil mi? Daha arabaya biraz alışmam süre aldı. Ters şeritten ya.
Aynen.
Sürttüm bazen hani tekerleği falan hafiften şey yaptım. Bazıları korna basıyor bilmem ne. Buraya geldim acemi oldum. 10 sene kaç sene 2003'ten beri ehliyetim var benim. <laughs> Buraya gelince acemi oldum. Ters şerit.
İlk defa mı geliyor?
Ha?
İlk defa.
İlk defa geliyorum hani.
Belki gelirsiniz belki.
Vallahi bakalım ya çok para harcadım bu yaz. Bir dahaki yaz harcar mıyım bilmiyorum. <laughs> Herhalde 4-5 bini bulacak yani. Bayağı bir harcadım.
Bu saatte var ya şeyde olsa Ege'de falan veya daha yukarıda olsa giremezsin. Buz gibi olur su. Bak Akdeniz diye herhalde böyle şey ılık. Hele hele Çanakkale tarafı gün ortasında ve buz gibi çivi gibi su. Girdim bilmiyorum orada da. Ha, Çanakkale'nin suyu o tarafları falan baya baya soğuk ya. En güzeli Akdeniz abi. Her saat gir. Ay. Şöyle bir dalıp çıkayım. Nasıl?
Ben bilmiyorum ya. Bunu nasıl öğrendim?
Abi kolay, kendini suya bırakacaksın. Ya ben bir de şimdi İstanbul'da ne bileyim kendi kendime şey yaptım yani hiç. Biz ufaklıkken mesela 13-14 yaşındayken biz hep İstanbul tarafına yazlık falan vardı, İstanbul'a bir iki saat mesafede. Gidiyorduk hep, zamanla şey yapıyorsun yani. Ya bırak böyle bırak kendini zaten, su zaten seni şey yapıyor. Hani hayvanlar böyle suyun altında şey yapıyor ya böyle kollarını falan öyle. Yes.
Kendimi bırakıyorum da böyle gidemiyorum.
He. Bir de burası dalga ya, ondan biraz etkilenebilir. Şöyle bırakıyorsun baba böyle. Bu şekil. Su zaten seni şey yapıyor bak. Önemli olan burada göbeği. Yani kıçını yukarı doğru kaldırdığın zaman, kıçını yukarı kaldırınca zaten su seni zaten tutuyor. Ama popoyu kaldırman lazım yani. Kıçını kaldırman lazım. Bir de böyle yüzerken böyle sağa sola arka ayaklar da çalışacak aşağıdan. Ha? Bakayım derin mi? Aynen boy burası. Yani burası buraya geliyor. Arabayla girdik buradan da nasıl çıkacağız bilmiyorum. Çünkü şey tek yön herhalde burası. Ha oraya bak, şu Mercedes var ya onun arkasında. Ha? Tek yön burası.
Ben de her şeyi aldım. Havluyu mavluyu aldım. Terlikleri bırakmışım. Hani kasino aklımda kalmış, tamam mı? Terlikle girilmiyor diye. Ayakkabıyı giyip geldim. <laughs> Halbuki araba var değil mi? At her şeye gel. Bakayım o dükkan kapandı mı ya? Kapanmış mı? Kapattınız değil mi başka? Yerde kapandı. Biri tokasını düşürmüş abi. Siz yaz sezonunda mı geldiniz buraya çalışmaya? Sadece yazın mı yoksa sürekli mi?
Yok, biz bayağıdır buradayız.
Ne kadar oldu?
4-5 sene.
4-5 sene. Oo, sen her şeyi öğrenmişsindir burada artık ya.
Ben küçükken geldim buraya.
Hmm.
Bu ne ya? Felaket işi. Deniz içinde ne güzeldik değil mi? Deniz içi güzeldi de o çıkınca.